Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Yeni bir videoda sizin yanınızdayım. Arkadaşlar lütfen e, videoyu izlemeden önce e, like atın, abone olun, arkadaşlarla beraber bu videoları paylaşın lütfen. Benim için büyük bir destek olur. Bu kadar, teşekkür ederim. E, şimdi arkadaşlar e, yeni bir güncelleme gelmiş. Yeni güncellemede en önemlisi hesap silme. Hesabını sil. Hesabını siler, silersiniz. Evet. Ee, e, bazen güzel bir şey, bazen de çok kötü bir şey. Yani öyle bir konuda söyleyeyim. İnsan bir an e, sinirleniyor. Ben hesabımı silmek istiyorum. Direkt atar. Belki silinebilir ve silinir gerçekten. Bu yani belki on gün, on beş gün, yirmi gün oyunda soğutuyor insan. He, hesabımı silerim, bir daha giriş yapmak istemiyorum ya da herhangi bir şeyden. E, bu e, bu konuda insan sonra pişman oluyor. Ben niye hesabımı sildim? Ben hesabımı tekrardan üç ay sonra, dört ay sonra tekrardan devam edebilirdim. Niye böyle hesabımı sildim? O yüzden bu kötü bir şey bir yanda. Bir yanda da çok iyi bir şey. Niye? Mesela ben böyle bir şey göstereyim size. Benim dünya karakterim var burada. Bu hesabımdan mesela bir sürü karakterim var. Ee, ve bunları gerçekten yani silmek istiyordum ama olmuyordu. Yani boş karakterler var. Herhangi bir krallıkta, herhangi bir yerde boş karakter var. O yönden e, güzel. Ama e, silde, e, bu hesabı nasıl silinir ve kaç tane kuralı var? Gelin inceleyelim. Birincisi, hesabını silmeden önce cihazın ve internet bağlantıları sorunsuz olduğundan emin ol. Hesabı sildikten sonra on beş iş günü içerisinde müşteri hizmetleriyle iletişime geçerek bu işlemi iptal edebilirsiniz. Yani on beş gün siz bir zamanınız var. Ve o on beş günde eğer ki siz ile müşteri hizmetleriyle iletişime geçersiniz, yani mesaj atarsınız, onlar da yirmi dört saat ile kırk sekiz saat arasında yani size geri dönüş yaparlar, İptal edebilirsiniz. Ama on beş gün sonra da e, yani ben e, müşteri hizmetlerimde konuştuktan sonra da e, silinir. Yani silinir e, ve geri dönüşü yok. İkincisi, silme işlemi, e, siz, e, silme işlemini tamamladıktan sonra hesaba giriş yapamazsınız. Hesap, e, hesabı kullanamazsınız ya da ve onu kurtaramazsınız. Hesabında e, tutulan tüm kişisel bilgiler ya silinir ya da isimsiz olarak saklanır ve geri alınmaz. E, bu ne demek? Yani eğer ki on beş gün sonra siz e, giriş yapmadınız, bu hesap bilmiyorum e, yüz milyon gücü var, altmış milyon gücü var. E, bu güç saklanır ve e, governor yoksa vali kaç tane harf olarak Oyunda kalır ve siz hiçbir şekilde bunu geri alamazsınız. Bilginiz olsun. Ee, üçüncüsü, silme işlemi tamamladıktan tüm oyun paraları, üyeler ve diğer ücretli hizmetler ve e, de kaldırılmış olur. Yani siz ne kadar harcamışsınız hiç önemli değil. Komutanların kaç tanesi, kaç tanesi e, fullse hepsini silinir. E, üyeleriniz bilmiyorum kaçer milyar kaynağınız var, yoksa kaç bin hızınız var, kaç bin gün hızınız var, hepsini silinir. O yüzden lütfen dikkatli olun diyorlar. Bu hesabı silme ama bu kadar kolay değil. Yani ben e, direkt e, silme tuşunu bastım, on beş günden e, bitiyor. Yok, öyle bir şey değil yani. E, bir hesap eğer ki bir mailde bir hesap olursa o biraz daha zor yani. Bu kadar kolay kolay silinmez on beş günde. Yani onu biraz dikkatli ola, e, olur müşteri hizmetleri ama bu asıl konuydu. Önemli olan. E, sonra ikincisi böyle bir şey yapmışlar. E, kıtayı çıkartırken böyle bir yeşil renk çıkıyor ve e, gösteriyor tam nereye gidiyor. Yani bu güzel bir şey bence. E, bunu çok iyi yapmışlar. Ve eğer ki bir düşmana ya bir barbar e, barbari keserken böyle kırmızı oluyor. Bakınız ben tekrardan göstereyim. Bakınız. Kırmızı oldu. Ah, böyle. Bu da güzel bir şey bence. Yani e, ben sevindim bunu. Ve e, üçüncü olarak ben bunu gördüm. Bakınız arkadaşlar. Burada mesela kaç kıta var? E, bu bilmiyorum. K V K'da bence e, e, yani ben e, istemiyorum bu kıtayı e, vurmak istemiyorum. E, o yüzden bu benim için belki çok kötü. Ben bu kıtaya bastım. Bakınız e, yanındaki adam ismini tamamen bitiyor bak. Şimdi böyle ikisi böyle mesela ikisi de çok açık, e, çok e, koyu bir renkten ikisi de gösteriyor mesela. Ama şimdi ben bunu basarken bakınız diğeri ismini kayboluyor. Yani kayboluyor, çok basit bir şekilde göstermiyor. Bu bence K V K'da gerçekten e, insanları ya oyuncuları zor duruma bırakabilir. Bunu bilmiyorum neden böyle yaptı ama bilmiyorum yani ben de denemedim. Ama savaşta K V K'da bence bu kötü bir şey olabilir yani. Yine de bu şeyden yani belki oyun bizden daha akıllı, bizden daha zeki onu yapmış ama e, benim tanıdığım Lilith her zaman e, insanlar daha fazla yanlış yapsın, daha fazla hastane doldursun, daha fazla hız kullansın ve kaynak paketleri alırsınız. Yani insanlar kaynak paketleri alsınlar, e, hız alsınlar. Paket çekilişi yani bu. Dediğim bu yani, başka benim için yani hiçbir mantıkı yok. Bu ve bunlar e, yeni update'ler, yani yeni update, yeni güncellemede ben bunları gördüm. Başka bir şey de görmedim yani pek fazla. E, bilmiyorum yani. Burada da hiçbir e, üye falan yani değiştirmemiş, e, fiyatlar yine aynı. E, kredi şeyleri.
Bir de e, yeni bir e, etkinlik geliyor yarın. Yani, yani ayın e, on beşi yarın başlıyor. Bu etkinlik şenlik hazırlıkları. Bu etkinlik e, otuz beş e, kafalık bir etkinlik. Biraz e, apellerinize dikkatli olun ve eskisi gibi kolay kolay e, şey vermiyor yani. E, çok fazla bu e, çiçek kağıdı ya herhangi bir şey vermiyor. Yani barberleri keserken, yoksa ben kesmiyorum, sadece kaynak topluyorum şehrimden. E, yoksa bilmiyorum, e, ufak tefek e, kaynağı gönderiyorum o kadar o kadar. Biraz kaynağı yani biraz e, apı harcarsınız daha iyi olur. Yani beş K beş K yedi K yani harcarsınız. Normal insanlar yani otuz K kırk K harcıyorlar birinci, birinci günde oluyor. Ama son güne de bırakmayın arkadaşlar. Son günde yani yüzde beş siz çiçek kağıdı alabilirsiniz. O yüzden son güne bırakmayın. Ee, yani üçüncü, dördüncü günde, beşinci günde de muhakkak bitirin bu işi. E, çünkü otuz beş kafa, bir de yani bir sürü e, ödül daha var. E, yedi K cevher veriyorsunuz. altı buçuk K cevheri geri geliyor. Zaten bedava otuz beş kafa veriyor. Bir sürü şey daha ama kaynak veriyor. Bilmiyorum. A, a, altın anahtar veriyor. Ve her türlü e, ödül veriyor. Yani bu e, bence iyi bir etkinlik ve herkes yedi K cevheri saklansın. <clears throat> Yarın e, geliyor ve o yedi K cevheri yani yapabilirsiniz. Yoksa olmasa birinci günde siz basmayın. Son güne kadar yani siz toplayabilirsiniz cevher ve son günde cevheriniz yoksa da son günde yani e, kurtarabilirsiniz otuz beş kafayı ve çok iyi bir etkinlik. Kaçırmayın arkadaşlar kesinlikle. Ve son olarak e, biz bin dört yüz on iki olarak e, Çöl Fethi'ye girdik. E, girdiğimizden de belli büyük bir göç aldık. Ve şimdi e, kendimize bir yani tatil K V K'sı diyebiliriz yani Çöl Fethi gerçekten tatil K V K'sı da olabilir. O yüzden e, Çöl Fethi geçtik. E, herkes e, yani yeni göçmenler bayağı dört yüz kişiden daha fazla biz e, göç aldık. E, bin dört yüz on iki bin yani dört yüz kişiden daha fazla bile e, göç aldı ve bu önemli yani bunları e, yönel, yönlendirmek ve onları e, yani her türlü desteklemek gerçekten zor oluyor. O yüzden Çöl Fethi'yi seçti e, bin dört yüz on iki ve oraya geçtik. Umarım çok rahat rahat kazanırız e, ve sonraki çok zor bir K V K'ya kendimizi hazırlarız. E, arkadaşlar bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın videoyu. E, benim için çok değerli. Başka bir video için görüşmek üzere.